Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Yine bir başka teşvikle, bir başka Rabbin bana verdiği gerçekle karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz Kutsal Cuma, yani İyi Cuma, İsa Mesih'in çarmıha gerildiği gün. Pazar günü de hamdolsun ki tüm görkemiyle dirilecek. Dirildi zaten. Ve biz pazar günü o dirilişi de kutlayacağız. Ama ondan önce aslında geçen haftalarda Rabbin bana gösterdiği, Rabbin beni böyle çok büyük bir şekilde sarstığı bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ve tam da bugüne denk gelmesi aslında bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Tanrı'nın sözleri her zaman tam zamanında, tam yerinde, tam gününde, tam anında aslında bize veriliyor. Ben sizlerle Yuhanna 18-19'dan biraz paylaşmak istiyorum. Yuhanna 18'den tabii ki hepsini okumak mümkün değil bu kısa zaman içerisinde. Ama sizi bir mahkemeye götürmek istiyorum. İsa Mesih'in yargılandığı mahkemeye, Pilatus ve İsa Mesih'in karşılaşmasına sizi götürmek istiyorum. Yahudi din bilginleri ve İsrail halkının tavırlarını, davranışlarını sizinle paylaşmak istiyorum biraz. İlginç bir şekilde Pilatus bazı şeyleri görüyor aslında İsrail halkından ve din bilginlerinden daha iyi bir şekilde görüyor. Diyor ki yani bu adamda ben suç bulmuyorum, onu serbest bırakmak istiyorum. Sonra aslında yine Pilatus vali konağına geliyor 33'te, 18.33'te. İsa'yla bir konuşması var ve konuşma genellikle şunun üzerine oluyor. Diyor ki sen kral mısın? Sen İsrail'in, Yahudilerin kralı mısın? Ve sürekli bunun üzerinde duruyor. Çünkü onu suçladıkları şey buydu. Biraz İsrail halkı, Yahudi din bilginleri hani sırf ki İsa çarmıha gerilsin diye özellikle yalan tanıklarla birlikte tabii ki onu o şekilde suçluyorlardı. Diyor ki Pilatus, sen Yahudilerin kralı mısın? 33'te. Ve devam ediyor. İsa diyor ki benim krallığım bu dünyadan değildir. Siz de eğer mümkünse bu ayetleri açıp biraz bakabilirsiniz ve takip edebilirsiniz benim okuduğum yerleri. Ve tekrar söylüyor Pilatus, demek sen bir kralsın öyle mi? Diyor 37'de. İsa da diyor ki kral olduğumu sen söylüyorsun. Yani ben gerçeğe tanıklık etmeye geldim. Gerçekten yana olan herkes benim sesimi işitir diyor İsa. Pilatus ona çok ünlü bir soru soruyor. Gerçek nedir? Sonra tekrar Yahudilerin yanına çıkıyor ve diyor ki ben onda hiçbir suç bulmuyorum. Tekrar. Ve Yani bu Yahudilerin kralını sizin için salıvermemi istiyor musunuz? Ve herkes diyor ki hayır, Barabba'yı isteriz. Onu çarmıha ger diyorlar. O zaman Pilatus İsa'yı kamçılatıyor. Askerler de dikenlerden bir taç örüyorlar. Üstüne bir mor kaftan giydiriyorlar. Matta Markos da diyor ki eline bir de kamış tutuşturdular. Yani resmen bir alay. Yüzüne tükürüyorlar, tokatlıyorlar. Yani bir kralla alay ediyorlar. Ve gerçek bir kral aslında biliyorsunuz. Yani Yahudilere diyor ki işte size getiriyorum. Gene hiçbir suç bulmuyor. Ve herkes, başkâhinler ve görevliler çarmıha ger, çarmıha ger diye bağırıyorlar. Yine Pilatus ısrar ediyor. Geliyor diyor ki işte sizin kralınız. Onlar diyor yok et onu, yok et onu. 19. bölüm 15'te. Pilatus kralınızı mı çarmıha gereyim diyor. Başkâhinler şöyle cevap veriyorlar. Sezar'dan başka kralımız yok. Ya bu çok beni yaralayan bir söz oldu. En çok aslında bundan dolayı yüreğime böyle bir bıçak gibi saplandı. Diyor ki Yahudiler, yani başkâhinler, Sezar'dan başka kralımız yok. Halbuki İsrail'in kralı, biliyorlardı başkâhinler. İsrail'in kralı Tanrı'dır. Şöyle diyebilirlerdi. Yok yok yani İsa bizim kralımız değil. Yok yok ya bu adam tamam kral olduğunu iddia edebilir falan ama yok yok bu Tanrı bizim kralımız ama İsa kralımız değil. Yok, onlar öyle bir keskin bir şekilde söylüyorlar ki, diyorlar ki bu adam değil kralımız ama Sezar'dan başka da kralımız yok. Bunu düşünsenize, Tanrı'nın seçtiği bir halk söylüyor. Tapınağın bekçileri, tapınakta sürekli tapınan, tapınağı koruyan, kutsal kitabı halka öğretmek isteyen, hem de Mesih umudunu canlı bir şekilde tutmak isteyen bir grup diyor ki hayır, Tanrı bizim kralımız değil, Sezar bizim kralımız. Yani bir inanç olarak tabii ki Sezar'a bağlı olmalıydılar. Biz de öyleyiz şimdi. Bir hükümete, bir yönetime bağlıyız. Ama inanç olarak başka tanrılar değil bizim kralımız. Tek tanrımız, tek kralımız var. O da Rab'dir. Onlar onu söylemeleri lazımken tam tersi bir şey söylüyorlar.
Yani halk zaten baştan onu reddediyor, İsa'yı. Hayır, yani bunu adamı çarmıha ger. Ya bir hafta bile geçmeden önce işte diyor Zekeriya 9:9'da hatırlıyorsanız öyle bir ayet var. Diyor ki işte alçak gönüllü kralın eşeği, yani bir sıpaya binmiş sana geliyor. Ve Hozana dediler. Yani her şeyi onun ayaklarının altına serdiler. Hozana, Tanrı Davudoğlu'na Hozana diye bağırdılar orada. Bugün ne yapıyorlar? Çarmıha ger, çarmıha ger. Hayır, Barabba'yı isteriz. Bu adamı çarmıha ger. İsrail halkı onu reddetti önce. Sonra başkâhinler dediler ki yok, Sezar'dan başka tanrımız yoktur. Yani kralımız yoktur. Oysa hatırlıyor musunuz? Samuel'de de aynı şey vardı. Tanrı aslında İsrail'in kralı olmalıydı. Ama İsrail halkı geldi, Samuel'e dediler ki ya biz diğer uluslardanki gibi kral istiyoruz. Bize kral seç. Samuel ya büyük bir üzüntüyle Saul'ü kral seçti. Ve Tanrı ona dedi ki üzülme Samuel. Öyle bir şey söylüyor. 1. Samuel 8:7. Halkın sana bütün söylediklerini dinle. Çünkü reddettikleri sen değilsin. Kralları olarak beni reddettiler diyor. Tanrı'nın kendisi söylüyor bunu. Büyük bir üzüntü, büyük bir hayal kırıklığı aslında. Rab kendisini kabul etti, yani reddettiklerini biliyordu. O gün hadi diyelim ki İsrail başka uluslara özendi, böyle bir şey istedi. Ya bugün, yani o gün başkâhinler ne yaptılar? Çarmıha asılacak olan o yaftayı bile Pilatus diyor ki yani İsrail'in kralı, Yahudilerin kralı diye yaz. Yok yok diyorlar, hayır öyle yazma, lütfen başka şekilde yaz. Ya o kadar ilginç bir şekilde, o kadar can acıtıcı bir şey ki. Çünkü Yuhanna besbelli yazıyor, diyor ki yani başlangıçta söz vardı, söz Tanrı'ydı, Tanrı'yla birlikteydi, söz Tanrı'ydı. Yani ve o Tanrı kimdi? İsa'ydı. Ve şimdi İsa Yahudilerin bekledikleri, yüzlerce yıldır bekledikleri aslında kral, Mesih kral olarak geliyor ve onu tamamen reddediyorlar.
Onu da reddetmeden öte tamamen o Mesih umudunu böyle hani bu kağıdı yırtar gibi cart diye yırtıp atıyorlar. Bütün o Tanrı'yla yaptıkları antlaşmayı yırtıp atıyorlar. Petrus söylüyor Elçilerin İşleri 3, 15, pardon 13'ten itibaren okumak istiyorum. Halka söylüyor Petrus. İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un Tanrısı, atalarımızın Tanrısı, kulu İsa'yı yüceltti. Siz onu ele verdiniz. Pilatus onu serbest bırakmaya karar verdiği halde siz onu Pilatus'un önünde reddettiniz. Kutsal ve adil olanı reddedip bir katilin salıverilmesini istediniz. Çok güzel bir şey söylüyor burada. Siz yaşam önderini öldürdünüz. Ama Tanrı onu ölümden diriltti. Biz bunun tanıklarıyız diyor Petrus. Yaşam önderini öldürdüler. Yani özellikle şöyle sormak istiyorum. Kralımız kimdir bizim bugün hayatımızda? İsa yani neyle alay ettiklerine biraz dikkat edin. Onun krallığıyla alay ettiler. Onun yetkisiyle alay ettiler. O dikenler en az 30 santimetre boyundaydı. O kırbaç gerçekten tam can yakıcı, yani neredeyse ölüme yakın bir şekilde tasarlanmıştı. Onu böyle uçlarında dikenler, eti parçalayacak şekilde şeyler vardı kırbaçlanırken. Yani o kadar ölüme yakındı ki İsa, hani Pilatus onda hiçbir suç bulmuyor ya, yani serbest bırakmak istiyor. O yüzden o kadar ölüme yakın olsun ki halk ikna olsun istiyor. Ama yine de halk ikna olmuyor. Hala daha onu çarmıha ger, çarmıha ger diyor. Bugün bizim elimizde bir fırsat var. İşte aslında şimdi o gün onu reddeden İsrail halkının yerine biz varız. Biz onu reddetmemek için bir fırsatımız var. Şimdi biz aslında diyebiliriz ki Rab sen bizim kralımızsın. İsa sen bizim kralımızsın. Senden başka kralımız yoktur. Özellikle Rab ve kurtarıcı olarak. Bir inanç olarak, bir yani din söylemiyorum, din değildir çünkü Hristiyanlık. Bir yoldur, bir yaşamdır. Benim yaşamımın kralı İsa Mesih'in ta kendisidir. Yani ben çok üzüldüm, inanılmaz üzüldüm bu başkâhinlerin özellikle söylediği şeye. Ama Rab sonra bana bir umut verdi. Dedi ki onların yerine işte siz varsınız.
Sizi seçtim, yeni halk ve şimdi İsa'yı, Tanrı'yı, Rab ve Kral, kurtarıcı olarak yüceltebilirsiniz hayatınızda, kiliselerimizde, toplumumuzda, hayatımızda, her alanımızda. Bir kralın sözü dinlenir. Bir krala itaat edilir. Bir kral övülür, yüceltilir. İşte bu çarmıha gerildiği zamanda ve İsa Mesih'in dirilişinde bize bir fırsat var. İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak, kral olarak hayatımızda ilan edelim. Bugün evet Rab, senden başka hiç başka kralımız yoktur diyelim hayatımızda. Ve bakalım yani yüreğimize, başka krallar var mı? Başka bizi yöneten şeyler var mı? Onları tamamen ortadan kaldırıp İsa Mesih'i Rab ve Kral olarak yüceltelim hayatımızda. Ve ben sizleri bu tek hükümdar, tek kral olan İsa Mesih'i öven Pavlus'un güzel sözleriyle bırakmak istiyorum. Pavlus şöyle diyor. 1. Timoteus 6, 15-16'da. Mübarek ve tek hükümdar, kralların kralı, Rablerin Rabbi, ölümsüzlüğün tek sahibi, yaklaşılmaz ışıkta yaşayan, hiçbir insanın görmediği ve göremeyeceği Tanrı, Mesih'i belirlenen zamanda ortaya çıkaracaktır. Onur ve kudret sonsuza dek onun olsun. Amin. Biliyorsunuz Vahiy'de de diyor ki Rablerin Rabbi, kralların kralıdır o. Bir gün onunla biz yemek yiyeceğiz. Bir gün onunla birlikte zaman geçireceğiz. Bütün gün onunla, bütün hayat, yani sonsuz hayatta özellikle onunla zaman geçireceğiz. Göreceğiz onu. Kralı tahtında oturmuş olarak göreceğiz. Rablerin Rabbi ve kralların kralı. Ve bugün şimdi aslında biz hayatımızda, yüreklerimizde ilan edelim. İsa Mesih'ten, Tanrı'dan başka kralımız yoktur. Evet, beni etkileyen bu Paskalya zamanında, bu iyi Cuma zamanında ve pazar günü kutlayacağımız o güzel bayram sabahında beni etkileyen şey bu hafta bu oldu. Yüreklerimizde gerçekten İsa Mesih'in ölümünü ve dirilişini, onu kral olarak düşünerek yüceltelim ve bu bayramı, bu zamanı öyle kutlayalım kardeşler. Bir başka anma taşlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.